Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. I'm Bread'in yeni bir videosunda da sizlerle birlikteyiz. Ben Tanzer. Bugün sizlerle beraber pişmeyen bir cookie yapacağız. Tamamdır. Yavaştan kaynamaya başladı. Görebilirsiniz. Başlamamış. Ege abi iğrenir misin elimle uzatsam?
Şefim yiyebilirim ya. Teşekkür ederim.
Şöyle direkt yarısını sana verdim.
Aldım.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. I'm Bread'in yeni bir videosunda da sizlerle birlikteyiz. Ben Tanzer. Siz bugün bu videoyu izlediğinizde bayramdan iki gün geçmiş olacak aslında. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için bugün çocukların da evde pratik bir şekilde hazırlayabileceği oldukça basit bir tarif üzerinden gideceğiz. Hem de bayram konsepti olmuş olacak. Bayram vesilesiyle de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı vesilesiyle de daha doğrusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına minnetlerimizi ve şükranlarımızı sunarak videoya başlayalım isterseniz. Bugün sizlerle beraber pişmeyen bir cookie yapacağız. Öncelikle bir tek tereyağı eritiyoruz. Ocak kullanmamızın tek sebebi tereyağı eritip çikolatayı eritmek. Onun dışında oldukça pratik bir tarif. Tereyağımızı ben önden erittim. Çok az tekrar ısınmasını istiyorum. Bütün gramajları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Dilerseniz başlayabiliriz. Tereyağı eridi. Tereyağı eridiği zaman toz şeker, kakao ve sütü aynı anda girmemiz gerekiyor. Dediğim gibi gramajları aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bunları homojen bir biçimde karıştıracağız. Ee, çocuklar, en azından ben de çocukken kurabiyeyi çok severdim. Mutfağa girmeyi de severdim çocukken. Eğer siz de hani izleyen aileler veya şu an beni izleyen çocuklar, abilerim, ablalarım, küçüklerim, eğer ailenizle beraber mutfağa girmek istiyorsanız bu tarif bayramda tam size göre. Eğer küçükseniz annenizin önce elini öpün, babanızın elini öpün, bir markete götürün, harçlık isteyin. Ondan sonrasında mutfağa girin ve bu tarifi yapın. Büyüklerim ise lütfen çocukları üzmeyelim. Hafiften dumanı tutmaya başladığı zaman, kaynamaya başladığı zaman bitter çikolataya giriyoruz. Bitter çikolata da eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Çikolata eridikçe zaten kıvam alacak. Yaptığımız karışım kaynamaya başladığı zaman ocaktan alacağım. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Bu arada Ege abi sen bayramda kapıyı çalıp zil bas kaç yapar mıydın?
Ben kapıyı çalardım mesela bir bayram abi. Çaldım, şeker vesaire veriyorsa veriyor. Kapıyı açmıyorsa ve evde olduğunu anlıyorsam ikinci bayram çalıp kaçardım.
Sizin çocukluğunuzda gidip şeker istiyor muydunuz?
Vardı. Vardı. Bazıları para veriyordu mesela, o çok değerliydi. Yani.
Ya biz hiç denk gelmedik. Tamamdır. Yavaştan kaynamaya başladı. Görebilirsiniz. Başlamamış. Yanlış bilgi oldu bu. Yer fıstığı ezmesini içine atıyoruz.
Yer fıstığı ezmesi şekerli mi yoksa sade mi?
Bu şekersiz.
Hangisi? Sade, şekersiz.
Bu tarifi aslında evinizde toz şeker yerine bal, çikolata yerine kakao vesaire arttırarak aslında yine bir raw ürün, yine pişmeyen bir ürün ama eğer daha fit bir tarif yapmak istiyorsanız, yani aslında katkı maddesi yok, katkı maddesi değil. Ne deniyor buna? Ne şeker olmayan derler buna? Ha, rafine şeker olmayan bir şekilde siz de evde daha sağlıklı bir biçimde üretebilirsiniz. Biz bugün hem bayram hem çocuk bayramı vesaire olduğu için biraz daha tatlıya kaçtık. Bu şekilde yapacağız. Çikolatam soğuduğu zaman malzemelerimi karıştıracağız. Çikolata soğuduğu zaman buluşalım. Şimdi buraya bir mayonez tenceresi aldım, geniş bir kap. Hem yoğurmam kolay olsun diye. İçerisine az önceki gibi yer fıstığı ezmesi, bir yemek kaşığı kadar, hatta yarısı kadar Hindistan cevizi yağı ve yulaf ezmesi var.
Ustam peki bu çikolatayı temperlemek gerekiyor mu yoksa orada soğutmak yeterli oluyor mu?
Burada soğutmak yeterli olacak. Çok sıcak almıyorum özellikle. Hem hani eliyle yoğurmak isteyen arkadaşlar olabilir. Çok sıcak olursa hem eğer plastik eldiven giyiyorsanız eldiven eriyebilir. Gerek yok. Biraz ılıttım sadece karıştırmam kolay olsun diye. Çünkü içerisinde yer fıstığı ezmesi ve Hindistan cevizi yağı var. Onun sıcağıyla beraber onlar da çözülsün istiyorum.
Teşekkürler bilgi için.
Rica ederim, ne demek. Şimdi sosumuzu ekledik. Bu aslında sadece bayramda değil de mesela bir sporcusunuzdur. Yine içinde toz şeker var ama bitter çikolata da var. Ama bitter çikolata çok diyet bozmuyor. Bunu böyle bir spor sonrası tatlı krizinde vesaire, yani dışarıdan bir tatlı yemektense bunlar daha okey bence şu an. Çikolatamızı attıktan sonra bulamaç yapıyoruz. Kıvam bu şekilde gözükmesi gerekiyor. Bir spatula yardımıyla iyice bütün malzemeleri birbirine homojen bir biçimde yedirdiğime emin oluyorum. Streç film serdiğim bir tepsimin üstüne alacağım. Kurabiye şekli vereceğim. Dondurucuya atacağım. Donduğu zaman tekrar birlikteyiz. Şimdi tepsimizi aldık. Üstüne streç film serdik. Dondurduktan sonra yapışmaması için kullanıyoruz streç film burada. Bu aşamadan sonra herhangi bir gramajım yok. Tamamen göz kararı veya sizin damak zevkinize kalmış. Bir yemek kaşığından biraz fazlası sanırım ideal. Şöyle iki yemek kaşığı yapalım hatta. Bu zincir kahve dükkanlarında diyelim, chocolate chip cookie olarak veya işte direkt Antep fıstıklı cookie olarak vesaire satılan kurabiyelerin şekli gibi oluyor aslında. Çok bir simetrisi yok. Boyut olarak büyükler. Benim bunu evde ma- evde maliyeti çok daha düşük bir biçimde yapabilirsiniz. Bu biraz daha fit hali tabii ki. Biraz daha küçük porsiyonlarla da yapalım hatta. Ekipteki herkes tatmış olsun bu şekilde.
Şimdi kurabiyelerimizi tepsimize aldık. Tepsimizde dediğim gibi streç film var. Herhangi bir simetri aramadık. Şimdi biz kendi imkanlarımızla chiller'ımız var burada. Hızlı dondurucumuz. Sizin eğer yoksa derin dondurucu veya buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Donduğu zaman streç filmden çok kolay bir şekilde çıkacak. Dilerseniz donduğu zaman buluşalım ve tadıma geçelim. Evet, kurabiyelerimiz dondu. Dilerseniz tadıma geçelim. Şöyle tabağa aldım. Göstermek gerekirse. Çikolatalı bir ürün olduğu için elimin ısısıyla çabucak geliyor. Kıvamının evet böyle olması gerekiyor. Biraz elastik. Ege abi iğrenir misin elimle uzatsam?
Şefim yiyebilirim ya. Teşekkür ederim.
Şöyle direkt yarısını sana verdim.
Aldım. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Bence güzel bu arada.
Beklediğimden çok daha iyi.
Yer fıstığının tadı baskın. Bitter çikolata geliyor, kakao geliyor. Yani aslında koyduğumuz bütün malzemelerin tadı geliyor.
Sağlıklı bir Snickers gibi. Ben de,
Evet, yulaf da böyle güzel bir kıtırlık katmış. O da güzel. Evet, güzel oldu. Ben beğendim bunu.
ben de sevdim gerçekten.
Evet, bugün sizlerle beraber evde pişmeyen raw bir cookie yaptık. Konsept gereği çocukların da yapabileceği, evde basit, her evde olan aslında malzemelerle beraber yapmaya çalıştık. Çok pratik, çok lezzetli oldu. Ee, Ege abi de beğendi. Şu an kamera arkasını indiriyor. Kalanı da ekipte dağıtacağız. Umarım herkes beğenir. Siz de videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı, aynı zamanda abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. İyi bayramlar.